Demir. O üflenmez, o daha yeni çıkmış Demir.
Bak şu odun bak odun.
Ne yapacaksın odunu?
Demir sana yepyeni bir çiçek getirdi.
Berencim, bunun adı ne biliyor musun sen?
Ne?
Hindiba çiçeği.
Ha.
Evet, hindiba çiçeği üflüyorsun, uçuyor.
Bana da böyle
Üfle bakalım.
Demir anneden.
Üfle bakalım Demir hindiba çiçeğini.
Demir istiyordu.
Üfle bakalım. Üfle. Büyük üfle. Büyük. Büyük. Büyük.
Dur şöyle şöyle.
Büyük.
Bak şimdi nasıl hepsini. Anne.
Aferin. Beren yaptı.
Ya ay.
Tebrik ederim.
Aa, tamam gel gel.
Tamam, sana da bulalım gel. Dur bekle, sana da bulalım. Allah bakalım mı?
Tamam hemen.
Hadi çıkar bakalım. Ay çok güzel.
Sen üfle. Sen üfle.
Bakar mısın?
Tamam ben üfleyeyim.
Sen üfle bence. Bana doğru üfleme ama yan da üfle. Dilek mi tutuyorsun? Bu çiçek de öyle mi oluyormuş? Ay. Aa, çok güzel. Bak orada bir tane daha var. Bak şurada bir tane daha var. Bak onu da al istersen, onu da üfle.
Şimdi dileğim gerçek olacak.
Öyle mi oluyormuş?
Anne evet. Çileci.
Hayır. Evet, üfle bakalım. İkinci dileğini de tutuyor Beren. Ay. Ay. <laughs> Beren her yerine sardı. Başka var mı ondan? Bak bir tane daha var orada Beren. Bak burada bir sürü var. Beren bunlardan.
Tamam onları bırak. Başka birileri üfler belki.
Başka birisi mi üflesin?
Evet.
Tamam.
Tamam Demir üflesin.
Demir sen üflemek ister misin? Bakayım, üfle bakalım.
Kopardım.
Kopar bakalım, bir üfle bakalım. Ay. Hadi kuvvetli üfle.
<laughs>
Evet, olacak, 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 olacak.
Dur birazcık yakınlaş.
<laughs> Bak şimdi ablana bak, hepsini yok ediyor Demir, gördün mü?
Bak. Anne bir var.
<laughs> Çok güzel.
Bir tane varmış.
Ne? Ay eline diken batar, öyle alma Demir.
Ay, bir tane al.
Ama öyle alma.